Tur Suresi. Rahman Rahim Allah'ın ismiyle. Andolsun Tur'a, kaydedilmiş kitaba ki parşömen üzerinde yayımlanmış. Sık sık ziyaret edilen eve, yükseltilmiş tavana ve kaynatılmış denize. Rabbinin cezalandırması kesinlikle gerçekleşecektir. Onu engelleyecek hiçbir güç yoktur. O gün gök sallanıp sarsılacak, dağlar yürütülüp silinecek. Yalanlayanların vay haline o gün. Onlar ki bir bataklıkta oynamaktadırlar. Cehennem ateşine itildikleri gün işte yalanlamakta olduğunuz ateş budur. Bu bir büyü müdür yoksa siz mi görmüyorsunuz? Orada yanın. İster sabredin, ister sabretmeyin. Sizin için değişmeyecektir. Yaptığınızın karşılığını görmektesiniz. Erdemliler bahçeler ve nimet içindedir. Rablerinin kendilerine vermiş olduğu şeylerden zevk duyarlar. Rableri onları cehennem azabından korumuştur. Yapmış olduklarınıza karşılık afiyetle yiyin, için. Dizilmiş koltuklara yaslanmışlardır ve onları güzel eşlerle eşlendirmişizdir. Soyları tarafından izlenen gerçeği onaylayanlara soylarını da katarız ve onların yaptıklarından hiçbir şeyi eksiltmeyiz. Her şey kazanmış olduğu şeylerin bir ipoteğidir. Onlara canlarının istediği meyveden ve etten bol bol veririz. Orada birbirlerinden kadeh kapışırlar. Orada ne bir saçmalama ne de bir günaha girme vardır. Çevrelerinde inciler gibi korunmuş kendilerine ait hizmetkarlar dolaşıp durur. Birbirlerine dönüp geçmişi anarlar. Daha önce halkımızın arasında çekinirdik derler. Allah bize iyilik etti de bizi içe işleyen azaptan korudu. Biz daha önce ona yalvarırdık. O iyilik edendir, rahimdir. Sen öğüt ver. Rabbinin sana olan iyiliği sayesinde sen ne bir kahinsin ne de bir deli. Yoksa o bir şairdir. Onun ölmesini bekliyoruz mu diyorlar. De ki, bekleye durun. Ben de sizinle birlikte beklemekteyim. Bunları rüyalarının etkisiyle mi söylüyorlar? Yoksa onlar haddi aşan bir topluluk mudur? Yoksa onu kendi uydurdu mu diyorlar? Hayır, onlar gerçeği onaylamazlar. Doğru sözlüler iseler bunun benzeri bir hadis getirsinler. Onlar yokluktan mı yaratıldılar? Yoksa yaratanlar kendileri mi? Gökleri ve yeri onlar mı yarattılar? Doğrusu onlar gerçeği kuşkusuz bir biçimde onaylamazlar.
Yoksa Rabbinin hazineleri onların mı yanındadır? Onlar mı kontrol etmektedirler? Yoksa üzerine çıkıp vahyi dinledikleri bir merdivenleri mi var? Öyleyse dinleyicileri açık bir delil getirsin. Yoksa kızlar ona, oğullar size mi? Yoksa sen onlardan bir ücret istiyorsun da bu onlara ağır bir borç mu yüklüyor? Yoksa gizemlerin bilgisine mi sahipler ve onu kendilerine mi yazıyorlar? Yoksa bir plan mı uygulamak istiyorlar? Halbuki kafirlerin kendileri bir plana mahkum edilmiştir. Yoksa Allah'tan başka tanrıları mı vardır? Allah onların ortak koştuklarından yücedir. Gökten bir parçanın düştüğünü görseler, bulut kümesidir derler. Çarpılacakları günlerine kavuşuncaya kadar onları bırak. O gün planları kendilerine hiçbir şeyden korumayacak ve yardım da görmeyeceklerdir. Zulmedenlere bunun dışında bir ceza daha vardır. Fakat çokları bilmezler. Rabbinin hükmü gerçekleşinceye kadar sen sabret. Gözlerimiz önündesin ve kalktığın zaman Rabbini överek yücelt. Geceleyin ve yıldızlar kaybolurken onu yücelt.